Yine karşımızda Fart Coin var. Yeni listelenen coinlerde Nadaraya Watson'ın bana destek olduğunu size söylemiştim. Yani bakın hiçbir indikatör yokken Nadaraya bize bir en azından mesafeleri gösterebiliyor. Bu da benim hoşuma gidiyor demiştim size. Fart ne yaptı? Bir de az önceki seviye 1.50'leri gösteriyordu. Hani Nadaraya Watson bir repaint indikatördür. Üstünde de yazıyor zaten, köşesinde de yazıyor. Bunun böyle olduğunu bilerek ben işte şuraya bir numaralandırma yapmıştım. Ne yapmıştık biz? İşte şurası 1, şurada bir terste kaldım, ekleme yaptım, kurtardım gördünüz. Sonra da yılbaşı girdi. Bakın bu seviyelere kadar geldi. Yani 1.51'leri gösteriyordu o günkü Nadaraya Watson. Tabii ki Repaint birazcık düzeltmiş kendisini. Bu kadar. Hani yeni listelenen coinlerde böyle günlüklerine baktığınızda sadece bize o makas aralığını gösterse bile bu yeterlidir. Yani yoksa %100 çalışan bir indikatör zaten söz konusu değil arkadaşlar.